Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda bel ve omurga sakatlıkları sonrası güçlendirme egzersizleri göstereceğim. Bu egzersizleri herhangi bir sakatlık yaşamadan da günlük yaşamımıza eklersek bel ve omurga bölgesinde herhangi bir sakatlık yaşamayız. Daha güçlü bir bel ve omurgaya sahip oluruz. Şimdi ilk hareketimiz, yerdeyiz, herhangi bir ekipman kullanmamıza gerek yok. Yerde dizlerimin üstünde başlayacağım. Hareketleri arka arkaya yapacağız. Aralarda stretching egzersizleriyle biraz daha zenginleştireceğiz. Şimdi ilk hareketim, derin nefes aldım. Dizlerimin üstündeyim. Avuç içlerimi yere alıyorum. Dikkat etmem gereken burada sırtımı ve omurgamı C şeklinde değil, tamamen gergin tuttum. Kalçayı geriye doğru uzattım. Aşağı bakıyorum. Pozisyonu bozmadan çapraz şekilde dizimi çektim. Karşıya çapraz şekilde uzatıyorum. Tekrar çektim. Karşıya uzattım. Şimdi bu hareketi her iki tarafı onar tekrar yapacak şekilde uyguluyoruz. Tek tarafı bitirdikten sonra diğer tarafa geçiyorum. Derin nefes aldım. Aynı şekilde çektim. Karşıya uzattım. Her iki tarafı da onar tekrar yaptıktan sonra 3 set tekrarlıyoruz. Set aralarında 30 saniye dinlenebiliriz. Hareketimi bitiriyorum. 3 set uyguluyorum. Ardından karşıya doğru kalçayı geriye doğru uzatarak uzandım. Derin nefes alıyorum. 20 saniye burada kaldım. Şimdi tekrar başlangıç pozisyonuna döndük. Avuç içlerim yerde. Şimdiki hareketimin ismi Cat Cow. Hareketim şu şekilde başlayacağım. İlk önce kalçayı olabildiğince geriye uzattım. Hafifçe yukarıya doğru bakıyorum. Buradan kürek kemiklerimi de yukarı alarak, karnımı sıkarak kamburumu çıkardım. Tekrar kürek kemiklerimi uzaklaştırdım. Başlangıca dönüyorum. İçeri geldim. Tekrar karşıya bakıyorum. Yine bu hareketi de 3 set, 10'ar tekrar benim yaptığım tempoda uygulayabiliriz.
Şimdi 10 tekrar yaptık. Tekrar hareketimizin arasında geriye doğru geliyorum. Karşıya doğru esnedim. 20 saniye kalıyoruz. Şimdi bu açıda son hareketimiz sıklıkla spor salonlarında yapılan bir egzersiz, Superman egzersizi. Yüzüstü metin üzerine uzanıyorum. Şimdi kollarımı karşıya doğru uzattım. Yine Bird Dog hareketinde olduğu gibi çapraz şekilde başımda yere aldım. Çapraz şekilde hafifçe kolumu ve bacağımı yukarı alıyorum. Aşağı aldım. Ardından diğer tarafa geçiyorum. Burada dikkat etmem gereken, fazla yükseltmiyorum. Çok hafif yukarı aldım. Tekrar aşağıdayım. Burada da yine hareket 3 set uygulayacağız. Toplam her sette 20 tekrar uyguluyorum. Her tarafı bir sayıyorum. 20 tekrar uyguluyorum. 20 tekrar uyguladım. Uyguladıktan sonra dirseklerimin üstüne hafifçe yükseldim. Şimdiki hareketimiz yavaşça avuç içlerime çıktım. Ayak tabanlarım yerde. Hafifçe yukarı bakıyorum. 20 saniye burada kalıyorum. Biraz önceki hareketimizde 3 set 20 tekrar uygulamıştık. Ara vermeden bu harekete geçtik. 20 saniye bunu da 3 set uygulayacağız. 20 saniye bu açıda kalacağım. Tekrar dirseklerimin üstüne aşağı iniyorum. Gövdeyi dinlendiriyorum. Yine aynı şekilde 10 saniye dinlendikten sonra 20 saniye geriye doğru geldim. 3 set uyguladım. Ardından yine dizlerimin üstüne geliyorum. Geriye doğru geldim. Orada kalıyorum. Şimdi açıyı değiştirdik. Sırt üstü geriye doğru geldim.
Hareketim şu, ayak tabanlarım yerde, kollarımı yana alıyorum. Nefes vererek kontrollü şekilde burada yine biraz önceki harekette 20 saniye beklemiştik. Yine 20 saniye yukarıda kalıyorum. Burada bir boşluk oluşturdum. 20 saniye boyunca nefes alıp veriyorum. Tekrar aşağı aldım. Yine 3 set tekrarlıyoruz. Arada dinlendim. Tekrar 20 saniye yukarı aldım. Şimdi aşağı aldık. 3 set uyguladık. Ardından bacak bacak üstüne atıyorum. Alttaki bacağımdan uzanarak tuttum. Kendime doğru çekiyorum. 20 saniye boyunca burada kaldım. Ardından diğer bacağa geçtik. Yine 20 saniye bekliyorum. Ardından bu sefer ikisi birlikte tuttum. 20 saniye burada kalıyorum. Şimdi serimizdeki son hareketimiz. Bacaklarımın pozisyonunu bozmuyorum. Birbirine yaklaştırdım. Kollarım yanda. Sağ ve sol. Yavaşça çevirdim gövdeyi. Ardından diğer tarafa alıyorum. Toplam sağ ve sol 10 kere uyguluyoruz hareketi. Uyguladıktan sonra son kez dizlerden tuttum. Karnıma doğru çekiyorum. Derin nefes alıyorum. Hareketlerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu uyguladığımız egzersizleri herhangi bir bel veya omurga sakatlığı sonrasında uygulayabiliriz. Bu egzersizleri düzenli uyguladığımızda bel ve omurga bölgesini güçlendirmiş olacağız. Herhangi bir sakatlık yaşamadan da bu egzersizleri tabii ki uygulayabiliriz. Yine bu egzersizleri uyguladığımızda daha güçlü bel ve omurga kaslarına sahip olacağız. Herhangi bir ekipman kullanmıyoruz. Tavsiyem antrenmanların sonuna haftada 2-3 gün ekleyebiliriz veya evde de sadece bir mat veya minder gerekli olacak şekilde hareketleri uygulayabiliriz. Bol sporlu günler diliyorum. Hoşça kalın.